Bunun da kızı pek kıymetlidir. Nasıl verecek hiç bilmiyorum. <laughs>
Evet, bir kız isteme işi olacaktı <laughs> bizim de.
Oğlum arkandan atlı mı kovalıyor?
Baba herkes bekliyor, sen saksı gibi duruyorsun.
Efendim, biz Haşmet Kurt olarak yaşlarını erken bulsak da yangından mal kaçırır gibi yüzük takmışlar. Netice olarak ben horozumu salmışım, dava olan düşünsün. Hani bana komaz.
Haşmet daha klasik bir giriş yapsan.
O zaman şöyle söyleyeyim. Çocuklar sevmiş, anlaşmış, anladık. Ee, bu kadar kısmet işidir. Ee, sonu ne olacak belli olmaz. Ama e, adettendir. Ee, böyle durumlarda e, denir ki Allah'ın emri.
Ee, çocuklar birbirlerini sevmişler, anlaşmışlar. Bize de hayırlı olmak düşer.
Sözümü kesmeseydiniz keşke.
Baba zaten söz kesmeye gelmedik baba.
Lafın sonunu dinleseler de iyiydi.
Yani e, baştan da alabiliriz. Yani e, kayınpeder e,